Merhaba arkadaşlar, Kibar'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol soslu ıslak kek tarifi paylaşacağım. Bunun için gereken malzemeler: üç adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, bir adet kabartma tozu, bir adet vanilin ve bir buçuk su bardağı da un kullanacağım. Kekin yapılışı için şöyle geniş bir kabın içine yumurta ve toz şekerini ekleyip köpürene kadar karıştıralım. Yumurtamız yeterince köpürdü. İçine sıvı malzemeleri de ekleyip tekrardan karıştırmaya devam edelim. Ve son olarak un, kakao, kabartma tozu ve vanilini de ekleyip eleyelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Hamurum yeterince karıştı. Ben şöyle şunları bir kenara alıyorum. Size de kıvamını göstermek istiyorum şöyle. Bakın. Şöyle akışkan bir hamur elde ediyoruz. Dikdörtgen boy borcamımın içine çok az miktarda sıvı yağ ekleyip her tarafına yayacağım. Kenarları e, sıvı yağ sürmenize gerek yok. Karışımı içine döküp her tarafına yayacağım. Evet, kekim bitti. Kekimi önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında otuz otuz beş dakika kadar pişireceğim. Islak kekin sosu için gereken malzemeler: bir su bardağı süt, yarım su bardağı su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker ve bir yemek kaşığı kakao kullanacağım.
Süt, su, sıvı yağ, toz şeker ve kakaoyu ekleyip iyicene karıştırıyorum. Sosumu ocağa aldım. Böyle karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra bir taşım kaynatıp e, ocaktan alıp ılınmaya bırakacağım. Kekim otuz dakikadır pişiyor. Pişip pişmediğini anlamak için şöyle kürdan yardımıyla test ediyorum. Ve pişmiş demektir. Kekimin üzerine şöyle büyük boy çatal yardımıyla delikler açacağım. Sıcak kekin üzerine ılık sosu döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde şöyle döküyorum. Kekinizin üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ee, ben şimdilik soğumasını bekleyeceğim. Tamamen soğuyunca süslemeye başlayacağım. Kekimizi bir saat buzdolabında dinlendirdikten sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun diliyorum ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.